Herkese selamlar dostlarım. Bugün yeni video ile daha karşınızdayım ama şimdiye kadar yapmış olduğumuz kasa videolarından çok farklı bir video göreceksiniz. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bu videodaki konum Sharkoon'un R E V iki yüz modeli arkadaşlar ama kasa ters abi. Ters. Introdan sonra hemen balla bölüyorum sevgili arkadaşlar ama ufak bir not ekleyeceğim sizlere. Şu anda P C Hocası ve Void işbirliğiyle tüm oyunlarda yüzde on beş indiriminiz var. P C Hocası T V indirim kodunu kullanarak bu fırsattan faydalanabilirsiniz. Ayrıca N B A iki K iki bin yirmi oyunu şu anda P C Hocası takipçilerine özel on altı T L. Faydalanmak isterseniz açıklama kısmında Void'un linklerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Evet, güzel bir introdan sonra hemen enerjimiz yüksek bir şekilde başlıyoruz değerli dostlarım. Sharkoon R E V iki yüz kasamızı sırtlayıp artısı ve eksisiyle güzel bir deneyim videosu sizlere yaşatmaya çalışacağım. Kasayı ilk olarak ofisime getirdiğimde ağır olduğunu fark etmiştim zaten. Zira boş hali şu anda dokuz kilogram ağırlığa sahip. Ürünün kutusu beyaz, üzerinde kasa ile ilgili teknik özelliklerin bulunduğu önemli bilgiler ile geliyor. Kutuyu şöylece yavaş bir şekilde açmaya çalıştığımızda içerisinden bir adet kullanma kılavuzu, garanti belgesi ve kasanın kendisinin çıktığını görüyoruz. Bir de Sharkoon kasanın dışına siyah bir koruma kılıfı eklemiş. Şık bir hareket olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi burayı lütfen iyi izleyin. Başlığın ne kadar iddialı olduğunu ve ne kadar farklı olduğunu burada anlayacaksınız. Kılıfı şöylece bir yavaşça kaldırdığımda abi bir de ne göreyim. Bu işte hakikaten bir terslik var. Dikkat ettiniz mi? Bence ettiniz, evet. Evet, burası tam olarak burası. Kasanın camı sağ tarafta. Normalde kullanmış olduğumuz kasaları hatırlayın. Sol tarafta camımız olur, sağ taraf kapalı olur. Ama burada tamamen tam tersi. Peki sadece bunda mı kalıyor? Hayır. Şimdi neden böyle bir başlık attığımı daha net anlamaya başlayacağınızı sanarak devam ediyorum. Kasanın normalde sol tarafta olan camı sağ tarafa alınmış gerçek temperli bir cam ile geliyor. Üzerinde tempered glass ibaresini görebiliyorsunuz. Zaten R E V iki yüz komple metal ve temperli bir camdan oluşuyor. Ağırlığının biraz da sebebi bu malzeme kalitesi. Arka tarafta da akıllı vidalarımız var. Yavaşça vidaları sökerek camı çıkartıp işin ilginç taraflarına doğru devam edeceğiz. Bunlar kasadan ayrılmaz, yani kapağın üzerinden çıkmaz, düşmez, kaybolmaz ve rahatlıkla geri takabilirsiniz. Eski tip kasalarda vidalar sürekli çıktığı için kaybolma ihtimali çok fazla oluyor. Bu denli akıllı vidalar kullanarak bunların önüne geçmiş oluyorlar. Böylece artı bir kenara yazarak kasanın üst kısmına doğru geçiş yapıyoruz. Şimdi farklı bölüme daha geldik arkadaşlar. Burayı da lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Yine eski diye nitelendireceğim. Eski tip kasalarda üst kısımda normalde ne görürsünüz? Hatırlayın lütfen. Evet, geliyor bence de. Ben yardımcı olayım biraz da. Toz filtresi. Fakat bu kasada üst kısımda toz filtresi yok. İşin ikinci ilginç kısmında ise kasanın üst tarafında Anakart, ekran kartı ve kablolar geliyor. Abi nasıl oluyor diye soruyor olabilirsiniz. Buradaki metal mıknatıslı bileşeni kaldırdığınızda ayrı bir bölüme ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Yine lütfen hatırlayın, normal kasalarda anakart kabloları, U S B yuvaları ve ekran kartı girişleri kasanın arka tarafında olurdu. Fakat bu kasada yukarıya montajlıyorsunuz. Hatta Sharkoon buraya güzel bir kablo yuvası da yapmış. Kablolarınızı oradan geçirdikten sonra üst kısma montajlayarak takabiliyorsunuz. Böylece eski tip kasalarda olduğu gibi arka tarafta kablo kargaşası görünmemiş oluyor. Oldukça ilginç ve bir o kadar da farklı bir tasarımla karşı karşıya kaldığımızı artık kabul etmemiz lazım. Şimdi sistemi topladığım zaman bu üst bölüme anakartın aynasının takıldığını ve kartın dik bir şekilde nasıl konumlandırdığını göreceksiniz. Uğur bence sistem toplama tarafını hazırlamışsındır diye düşünüyorum. Arkadaşlarımızı daha fazla bekletmeyelim. Hadi bir sistemi toplayalım. Montaj kısmını izlediniz. Kafanızda soru işaretleri var mı bilmiyorum ama oraları da gidermek isterim varsa. Ekran kartı, anakart ve diğer bileşenlerin nasıl farklı bir şekilde takıldığını gördünüz. Burada şöyle bir olay daha var. Ekran kartı montaj kısmında normalde slotlar kasa size bakarken sağ tarafa doğru takılır. Fakat bu kasada slotlar yukarı takılıyor. Bu demek oluyor ki ekran kartı kasayı ayaklandırdığımızda dik duracak. Hem de holder olmadan. Ekran kartının bütün güzelliğinin ortaya çıkmasını sağlayan aslında akıllıca bir davranış yapmış diyebilirim Sharkoon. Ama Airflow konusunda nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum. Düşünsenize binlerce T L para veriyorsunuz ama ekran kartınız aşağıya bakıyor. Bütün güzelliğini göremiyorsunuz. Kasanızda da holder desteği yoksa yapacak hiçbir şeyiniz yok. Ama bu kasada ekran kartınız dik konumlandırıldığı için bütün güzelliğini ön taraftan görebiliyorsunuz. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ön tarafta üç tane fanımız olduğu için ve arka tarafa bu havalandırmayı ilettiği için ekran kartının ciğerlerinin bayram edeceği kesin. Aslında burada özetle Sharkoon bence biraz geleneği bozarak farklı tasarımın neler yapabildiğini göstermek istemiş. Kasa içerisinde toplamda beş adet adreslenebilir R G B fanlar geliyor. Arka tarafta da kontrolcüsü mevcut. Kasanın hemen arka panelinde. Bunlar hep hazır olarak geliyor. Siz herhangi bir şeye müdahale etmiyorsunuz. İşin bir de ilginç kısmı burada. Bu kasada iki adet arka tarafta egzoz fanı var arkadaşlar. üç adet de ön tarafta geliyor. Toplamda beş tane fan bu kasada hazır. Fanların hepsi R G B aydınlatmaya sahip olduğu gibi isterseniz adresleyebiliyorsunuz ve kasanın üst panelinde bulunan R G B tuşuna basarak da bu renkleri tek tek değiştirebilmeniz mümkün. Toplamda on dört farklı renk modu ile geldiğini söylemekte fayda var. Kasanın anakartınız içinde bir R G B kontrolcüsü çıktığından dolayı isterseniz anakartın yazılımı ile de uyumlu olarak çalışabiliyor. Standart renkleri kullanmak istemeyebilirsiniz ama on dört tane farklı renk modu da az değil. Şimdi burası değerlendirme bölümü arkadaşlar. Anakartımızı kasaya koyarken kasa içerisinde belirlenen bütün bölümlere yavaşça tek tek oturtuyorsunuz. Burada hiçbir problem yaşamadım. Vidalarımı tek tek taktım ve ekran kartını takma bölümüne geçtim. Burada ekran kartı yukarı doğru takıldığından dolayı montaj kısmında biraz gariplik çekiyorsunuz. Açık konuşayım. Ben biraz gariplik çektim. Çünkü şimdiye kadar hiç alışmış olduğunuz bir kasa modeli değil. Ancak alışmanız da çok fazla sürmüyor. Onu da söylemekte fayda var. Ben anakart kullanırken Micro A T X yapıda bir model tercih ettim. Fakat siz isterseniz bu kasaya Mini A T X, Micro A T X ve A T X modellerde kullanabilirsiniz. Sırada genişleme yuvalarımız var. Bu kasada toplamda altı adet genişleme yuvası desteği bulunuyor. İsterseniz dört tane S S D, isterseniz de iki tane hard disk takabiliyorsunuz. Ben kasaya hem hard disk hem de S S D taktım. Arka panele iki tane S S D, alt panele de iki tane hard disk takarak montajımı gerçekleştirdim. Toplamda bu kasada dört tane şu anda disk bulunuyor. Yine diskleri kasaya sabitlemeniz için içerisinde aparatları ile birlikte geldiğini söylemekte fayda var. Sharkoon R V iki yüzün içerisinden çıkan vida poşetlerinden vidaları alarak montajınızı kolayca tamamlayabiliyorsunuz. Geldik bir diğer en önemli kısma. Burası da gerçekten önemli ve en çok atladığınız bölümlerden bir tanesi. Kasa arkadaşlar boşa seçilmez, rastgele seçilmez. Dikkat ederseniz evet bu kasa ters, ekran kartı dik duruyor ve airflow bayağı ilginç yapılmış. Ancak işin bir de soğutma ve ekran kartı desteği var. Bazı arkadaşlarımız kasa seçerken ekran kartlarının uzunluğuna dikkat etmiyor. Kimisi üç fanlı uzun modeller tercih ederken kimisi de tek fanlı modeller kullanıyor. Burada ise bütün kasalar için konuşuyorum. Desteklenen maksimum C P U ve G P U desteğine bakmazsanız ya kasanızı ya da ekran kartınızı değiştirmek zorunda kalırsınız. Ekran kartınız kasanıza sığmazsa ne yapacaksın? Keseceksin mi? Kasayı mı keseceksin? Sharkoon R V iki yüz modelinde ise maksimum otuz iki nokta üç santim ekran kartı desteği ve maksimum on altı nokta beş santimde C P U soğutucu desteğiyle geliyor. Eğer ki C P U soğutucunuz on yedi santim olursa, farazi söylüyorum bunu, camınızı takamazsınız. Hadi camsız kullanırım dedin. Peki ekran kartın otuz beş santim olursa ne yapacaksın? Bu kasaya sığdıramayacaksın. İşte bu noktalar ve bu santimler gerçekten önemli arkadaşlar.
Burada bir dipnot paylaşmak istiyorum. Kasanın içerisinde beş tane fan var. Evet, arka tarafımız bayağı delikli. Havayı çok rahat bir şekilde dışarı tahliye ediyor. Ama şunu söyleyebilirsiniz. E abicim bu kasanın ön tarafı cam. Mesh bir yapıda değil ön tarafı. Nasıl önden havayı alıp da arka tarafı iletecek diye soruyor olabilirsiniz. Burada da arkadaşlar Sharkoon şöyle bir çözüm üretmiş. Yan taraflarda hava giriş noktaları var. Kasalar iki şekilde üretilir. Ya ön taraf komple mesh olur ya da yan taraftan bir alan bırakılır. Bu iki kasa dışına ben çok fazla çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Gönül ister ki mesh olsaydı çok daha iyi olurdu ama Sharkoon burada gösterişten çok fazla ödün vermemiş. Ön tarafta da temperli bir cam kullanmış. Hava sirkülasyonu konusunda oyun testimize geldiğimiz zaman lütfen değerlerimi iyi takip edin. Orada net bir şekilde göreceksiniz. Bir diğer bölüm ise kablolama. Burada itiraf edin, kablolama olaylarını çok fazla önemsemiyorsunuz. Kasanın arka tarafı hallaç pamuğuna dönerken ön tarafta o süper görüntü mükemmel diyebiliyorsunuz. Pek çok insanın da kirli çamaşırları arka panelde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi açık konuşalım yani, biz bizeyiz. Burada sizin çok fazla suçunuz yok. Evet. Zira kasanız desteklemiyorsa sıkıntı gerçekten büyük. Kabloları nerede toplayacaksın? Tabii ki toplayamadığın gibi bir yerlere sıkıştırmak zorunda kalıyorsun. Sharkoon Rev iki yüz modelinde de kablolama konusunda bir artı göremedim. Özellikle kasa içerisinde beş adet fan olduğundan dolayı arka kontrolcüye ekstra beş adet daha düzensiz kablo geliyor. Bu kabloları da güzelce kapatacak kanallar arka panelde bulunmuyor. Burası arka panel için geçerli. Kötü müydü? Hayır değildi. İyi miydi? Hayır değildi. Yani ne iyi ne de kötü. Kablolama konusunda ben klipslerden destek alarak montajımı öyle tamamladım. Kasa bayağı değişik bir model olmasına karşın kablolama konusunda da güzel çözümler açıkçası beklerdim. Ama yine söylüyorum, bu arka panel için geçerli. Ancak ekran kartı, C P U veya diğer kablolar için güzel yuvalar yer alıyordu. Ön tarafa hiç neredeyse kablolama kargaşası olmadan şık bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Gizleme konusunda oldukça başarılı bir düzen olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kadar anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz ama ne yapmamız lazım? Bir oyun testi yapmamız lazım ki Airflow'u görün. Ne kadar sağlam bir Airflow var mı veya yok mu? Bunları sizlere oyun performansını göstermek istiyorum. İlk olarak Call of Duty Warzone'a gireceğiz. Orada aksiyon içerisinde bir bakalım kaç dereceye çıkacakmışız. Hep birlikte görelim. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Sharkoon Rev iki yüz kasamızın oyun performansını yani Airflow'unu oyunlarda test etmeye başladık. Call of Duty Warzone'dayım ve multiplayer olarak oynayacağız şimdi. Ekran kartım R X beş bin altı yüz X T, A M D işlemcim Ryzen üç bin üç yüz X bizlere eşlik edecek. Şuradan ekran kartımızın sıcaklığına ve C P U'muzun sıcaklığına dikkat edebilirsiniz. Özellikle oyun içerisindeki ekran kartımızın sıcaklığı kasamızın Airflow'u çok farklı olduğundan dolayı dikkatle takip etmenizi sizden rica edeceğim. Şöyle bir ayarlarımızı göz attığımız zaman bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen yüz kırk dört hertz'de oynuyoruz. Hatta Display Resolution kısmında da bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksendeyiz. Normal high ayarlardayız. Bir tane normalimiz var. Çünkü belleğimizi aşıyor. O yüzden açtığından dolayı normalde bıraktım. Diğer ayarlarımız da high'da arkadaşlar. Az önce oyun bitmişti. Şimdi yeni oyuna girdim hemen. Şöyle gelelim abi. Hazırız reis. Hop. Güle güle. Bir de bana lazer doğrultuyor ya. Ya da A F K olabilir, bilmiyorum. Sol taraftan arkadaşlar değerlerime göz atabilirsiniz. Şurada bir vatandaş gidiyor.
İndiremedim. İyi mi? Aa, önümde varmış bir tane. Şu anda ekran kartı sıcaklığım elli iki derecede, işlemci sıcaklığım ise altmış üç derecede seyrediyor arkadaşlar. Fare gördün mü? Reis nereye gidiyorsun ya? Tek başına. Oluyor mu böyle? Silahımız da level atlamış. Güzel. Şuradan bir yukarı çıkalım. Burada indirmişler. Kimse var mı? Hayır. O da indi. Bir arkadaş sağ olsun indirdi herhalde. Hey yavrum be. Hemen personel radarımızı açalım. Hey yavrum sen kimsin lan? Allah. Aa, tam onu dediği anlam indirmeleri manidar oldu. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ekran kartı sıcaklığım ve işlem sıcaklığımı arada böyle kalkıp göz atıyorum. Siz de lütfen bakmayı ihmal etmeyin. Airflow konusunda ekran kartının bu tarz direkt önden alıp direkt ekran kartına geliyor olması bence avantaj olmuş gibi duruyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü direkt önden almış olduğumuz havayı ekran kartının önüne veriyor. Bu çok değişik. Yani ben de ilk defa gördüm böyle bir kasa ve sizlerle birlikte test ediyorum. Sharkoon şöyle demiş olabilir. Kardeşim böyle bir airflow tarzı bir şey deneyelim. Bakalım ne oluyor? Başarılı mıyız? Yapmışlar testlerini. Şu an içinde fena durmuyor yani. Sen az önce beni indirmiştin. Siz de beni bu konuda uyarırsınız arkadaşlar. Hani nasıl gidiyor? İyi mi? Kötü mü? Performansı nasıl? Ay, o neydi lan? Vay, tank getirmiş mini. Ekran kartıma özellikle dikkat ediyorum. elli üç elli dört derecelerde geziyor. Güzel. Gayet iyi arkadaşlar. Hani bu seviyelerde Call of Duty Warzone oynayıp hani kasamızın airflow'u nasıl acaba soru işaretini gidermesi açısından önemli. Lafımı da tamamlayayım ölmeyle birlikte. Şimdi diğer oyunumuza geçiş yapalım. Değerli dostlarım, sıradaki oyunumuzda C S G O. Popüler oyunlardan devam etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Şöyle bir ayarlarımı göstereyim. Ayarlar, görüntü. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen ve en yüksek ayarlarda şu anda C S G O'da oynuyorum. Bu arada C S G O'da ufak bir kod muhabbeti vardı. Hani hatırlayın, Afterburner çalışmıyordu. Şimdi çalışıyor arkadaşlar. Bilmeyenler varsa yorumlardan yazarsa ben de kodu veririm onlara. Aa, ben onu indirdim, o da beni indirdi. Güle güle. Şöyle bir değerleme göz attığım zaman C S G O'da ekran kartımız kırk dokuz derece, işlemci sıcaklığımız altmış iki derecede seyrediyor. Anlık olarak da iki yüz yirmi altı F P S alıyoruz arkadaşlar. Güle güle. Güle güle. Korktum lan. Birden çıkınca. Oha, adamın kafaya geldi, ölmedi. Güle güle. Şuradan biri gelecek şimdi. Oo. Çok hareketlisin. Bebeğim. Güle güle. Güzel A W P kullandı, yalan yok. Akıllı ol.
<laughs> Kafaya kafaya nasıl geldi ya? Uf. Arkadan geldi ya. Değerli dostlarım, sıradaki oyunumuz ve son oyunumuz da Fortnite. Şöyle bir ayarlarımıza göz attığımızda bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen ve destansı ayarlarda oynuyoruz sevgili arkadaşlar. Kimseler gelmeden şöyle biraz ilerleyelim abi. Az önce bir vatandaş buralarda geziyordu. İnşallah bize denk gelmez. Uy, bunlar kim lan? Bu dayıları benim indirmem lazım yalnız. Oh. Pusuya kurdu, pusu kurdum resmen. Bunda A W P mi var? Ne var bunda ya? Güzel, onu da indirdim. Ver abi silahı sen. Sen nereye hacı? Burada bir vatandaş daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen burada. Uy. Hacı, pompalıyla vuruyorsun, ayıp ediyorsun. Sen ver bu silahı bana. Şuradaki silahları da topladım abi. Adam iyi Tonga'ya düştü yalnız ha. Vallahi beni görmedi. Adam iyi Tonga'ya düştü. Dostlarım şöyle bir değerlerimize göz attığım zaman ekran kartı sıcaklığım elli sekiz derece, işlemci sıcaklığım yetmiş derecede geziyor. Ve şunu da söylemek gerekiyor. İşlemci sıcaklığım belli bir sıcaklığa geldiği andan itibaren fan biraz daha hızlı dönmeye başlayıp otomatik olarak soğutmaya devam ediyor. A M D Wraith Max soğutucularında biliyorsunuz ki otomatik olarak böyle bir ayarlama mevcut. İsterseniz full performansa çalıştırıyorsunuz, İsterseniz de normal çalıştırabiliyorsunuz. Reis, şu taraflara doğru gidelim. Evet, güzel. Şimdi dilerseniz şöyle bir kapanışa doğru geçiş yapalım. Değerli dostlarım, oyun performansımızı gerçekleştirdik. Testlerimizi zaten gördünüz. Kasa ile alakalı aklınızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Benim için çok değişik bir deneyim oldu. Gerçekten söylüyorum. Ekran kartını yukarı takmak, Airflow'un bu kadar değişik olması farklı görüntülerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ürünle alakalı açıklama kısmına bulmuş olduğum en uygun fiyatta linki bırakacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.